Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Combat Masters oynuyoruz. Combat Masters'a devam ediyoruz. Evet. Hadi başlayalım. Bakalım önceki bir dakika. Tamam. Tekrar deneyelim bir. İnternette bir sıkıntı var galiba. Neyse. Allah Allah. Dur o zaman şunu oynayalım biz arkadaşlar. Kimse şeye girmiyor. Aa, geldi bir sürü kişi. Hadi takım alayım maçı.
I'm on it.
Dur. Arkadaşlar ya 5 ya da AK bombası seçeceğim. Of. Şuraya gir. Pardon ha. Şöyle karıştırdım. Allah. Adam beni fark etti. Görmüyor nasıl? Nasıl ya? Evet. Tamam madem öyle. Bir dakika, maç başlamış. Oo. Bizimkiler maç aldı ki. Oha. Of, havada vurdu beni. Ya ben keskin nişancı oynuyorum.
See you on the other side.
Haksızlık. Gel. Oho it. Aa, göremedim ya.
Good luck.
Fark etti ama. Good luck. Of, mükemmel. Temiz iş. Temiz iş.
Temiz iş. Oh, temiz öldürmeleri seviyorum. Oh shit. Oh, wow, wow, wow. Temiz iş, temiz iş. Ama beni de temizleyebilirler. Of. Öldü mü? He, ölmüş.
Locking on target.
Ah. Abi sapladık, çok fena ağır sapladık. Arkadaşlar geçirdik. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ve bir maçta M4. Bakayım. Okay. M4. Ha, buna gelmiş. Tamam. Buna ne gelmiş? O bir sürü şey gelmiş. Arkadaşlar ben bunu alacağım ya. Aynen. Tamam. Bu kalsın. Optik aynen. Bu var. Bu var. Bu var. Var. Güzel bir tane dürbün lazım bize. Yok. Belli olmayacak. Güzel. Şu nasıl? Bunu bir deneyelim ya. Aynen bunu deneyelim. Ama oo. İyi, hangisi? Bu güzel bak. Bak bak, ben bunu alırım. Aynen. Dur lan. Ha tamam, stoklama şeyi tamam. Şey yaptım, hani şey yaptım, çözdüm. Tamam, devam edelim, hadi bakalım. Oh, M4'e yeni şeyler gelmiş. Donatırım ben, video dışında da donatırım. Sorun değil benim için arkadaşlar. Bir bakayım dedim yani. Hadi bakalım. Oo, havuz değişti.
Show me the money.
Oo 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 oo. Silah değiştirme hemen. Of be.
Target in range.
Ama bu biraz sıkıntı böyle bu dürbün. Çabuk öldürüyoruz ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi oynuyorum. Burada çok rahat arkalayabilirsin.
See you on the other side.
Ya birinciyiz de öldü, birinciliği kaybedebiliriz.
Hayır, son saniye arkadaşlar.
Move out.
Bu maç biraz sıkıntı. Hemen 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 hemen.
Go, go, go!
Of, çok hızlılar ya.
I'm on it.
Yaklaşıyorlar. Kilimi çaldı, kilimi çaldı birisi. Tahmin ediyorum zaten. Arkadaşlar aşırı hızlıyım.
Move out.
Hohohoy. Hayır. Benim keskin nişancım var. Biraz sıkıntıya girdik şimdi.
See you on the other side.
Oğlum bir şey olmadı. Çok son saniye. Kimse rahat durmuyor. <laughs> Hayır. Yarım saat öldüremedim adamı.
See you on the other side.
Allah! Abi! Nasıl bir şans bu?
This way.
Lan. Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Ha, tamam. Hayır, hayır. Birinciyim. Hadi, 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 hadi.
I'm on it.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yes be. İşte budur arkadaşlar. Birincilik böyle bir şey. Allah, kimse beni yenemez. Birinci olanı söyleyeyim. Aşırı hızlıyım ya. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Hadi bir tur daha. Bomba mı olacak acaba bilmiyorum. Vallahi çok iyi arkadaşlar böyle. Ama kimse Combat Zone oynamıyor. Allah Allah, neden? Bir kez daha deneyelim. Belki birileri gelir. Yok, kimse gelmeyecek. Aynen arkadaşlar, kimse gelmiyor. Tamam, ben de bunu oynayayım bari. Vallahi rütbemiz 34. Yani seviyemiz 34. Rütbemiz de iyi. Şu andaki iyi gidiyoruz. Of, hemen herkes geldi ya.
This way.
Oo, bomba modu. Araba yok et. Hayır hayır hayır, ben bu sette oynayamam ya. Dur, AK bombasını seçmem lazım. Neyse. Şimdi dikkatli bir şekilde. Nereden ateş sesleri?
Enemy down. Kill confirmed.
Hayır, bir dakika. Öf, nasıl öldürdü ya? Arkaladı çok fena. Bizimkiler inşallah alır ya.
Kill confirmed. Enemy down.
Orada adam vardı, çok iyi. Orada, orada, sağında.
Kill confirmed.
Adamsınız lan, bombayı kuşu yapın şimdi. Adamsınız lan.
Well done.
Helal olsun bizim takıma. Sıra. Go go go.
Enemy down. Man down.
Of, çok fena. Çok fena.
Perfect.
Felaket. Takımı sildik. Adamları direkt aldık.
Too easy.
Beyler ne tarafa? Vallahi çok fena geçiriyoruz.
Man down. Enemy down.
Çok iyi gidiyorum.
Kill confirmed.
Nerede? Ha.
Tango down.
Çabuk. Allah. Bizden sildiler.
Enemy down. Enemy down. Well done.
Güzel, iyi gidiyoruz. Taraf değiştirildi.
I'm on it.
Bu sefer şey arkadaşlar. Üçüncü set nasıl? Üçüncü seti çekeceğim. Öyle bir şey yaparsam sonraki tur. Keskin nişancıda zorlanıyorum bayağı. Beyler B'ye koymamak lazım.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Of, fena sık. Bir dakika, bizimkiler.
Kill confirmed.
Obo, yargı dağıttılar. Arkadaşlar direkt direkt direkt. Ben aldım.
Enemy down.
Gelecek adam illaki gelecek.
Tango down.
O bizimkine birisini öldürmüş. Ne? Hayır.
Show me the money.
Bir dakika, seçmedim ben onu ya. Aynen. He, ölmedi. Doğru gerçi.
Kill confirmed. Kill confirmed. Kill confirmed. Well done.
Of, bombayı da tam kurdum.
Standing by.
Lan ölmüyorum, dur öleceğim.
Enemy down. Kill confirmed. Enemy down. Enemy down. Well done.
Yes, bu turda kazandık. Son tur hadi.
See you on the other side.
Hemen çok hızlı geçirdik.
Enemy down. Man down. Kill confirmed. Kill confirmed. Enemy down.
Of be. Hemen kazandık arkadaşlar. Fena sapladık. Valla bu maç çok hızlı geçti. Fena bir geçirdik adamlara. Onu söyleyebilirim. Ama Combat Zone'ya bir şey olmuş. Kimse girmiyor. Neyse sağlık olsun. Bir maç daha atayım. Ondan sonra da videoyu bitiririz zaten. Hadi bakalım. Çok bir şey yapamadım. Adamlar çok hızlı ya. Çok iyiler ve çok hızlılar. Ama en iyisi silah yarışı. Silah yarışı değil. Herkes tek ya. Of, hemen geldiler.
Move out.
Müze! Herkes tek olunca ama biraz sıkıntı. Of, hem de çok fena.
Weapons free.
Yani takımlı olsaydı daha iyi olurdu müze. Adam bak bazen zor. Harita geniş ya. Of. Adam bulmak çok zor ya.
Too easy.
Oğlum. Ne kadar zor adam bulmak ya. Allah'ım. Arkadaşlar delireceğim.
Okie dokie.
Nereye ya? Nihayet. Sorun değil, sorun değil, sorun değil.
Move out.
Gitmeliyim, gitmeliyim. Orada bir yerlerdeydim. Hayır.
Move out.
Salisi saniyeye karşı. Çok iyiyim. Birinci benim abi. Adam olduğum sürece kimse beni yenemez. Diyecektim beni almasınlar da. Aa bir dakika, bunun dürbünü. Ho ho. Aynı anda mı ya? Yok, aynı anda olsaydı. Aynen. Sorun yok, birinci benim zaten arkadaşlar.
Show me the money.
Hayır, keskin nişancı. En çok korktuğum şey keskin nişancı.
Show me the money.
Çok kullanmam lazım. Adamlar çok iyi. Hayır ya, kaçamadım, kaçamadım.
Okie dokie.
Yakınlaştı herkes bana bayağı. Son saniye. Hayır. Neyse, sorun yok, sorun yok.
Target in range.
Tabancadayım. Havada vuruldum. Tam bu bıçak çok iyi. Evet, bu işte bu, işte bu. Oh, zar zor birinci olduk. Vallahi elim ağzıma geldi. Pardon. Ne dediler? Öyle bir şey vardı işte. Neyse. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.